Arkadaşlar merhaba. Sanırım bu sefer bu video gerçekten en çok merak ettiğiniz şeylerden biri. Çünkü gelen soruların hepsi atom üzerine oluyor açıkçası. Çünkü hepimiz farklı bir nedenden de olsa hastalığımızın teşhisini koyuyoruz. Yani en azından konuluyor ve ameliyata karar veriliyor. Ameliyat olunuyor ve ondan sonra karşımıza hiç bilmediğimiz atom diye bir şey çıkıyor. Atom nedir? Kemoterapi gibi bir şey mi? Saç döküyor mu? Tecrit süresi nedir? Atomdan önce yapılması gereken birçok şey var. Diyet var. Diyet nasıl uygulanacak vesaire arkadaşlar. Bütün süreçleri şimdi bu videolarda bulabileceksiniz. İlk olarak arkadaşlar atom alınıp alınmamasına nasıl karar verilir ondan bahsedeyim. Bir kere ameliyat olduktan sonra doktorunuzun almış olduğu tiroid parçalarını ve içeriden aldığı sıvıları patolojiye göndermesiyle birlikte çıkan raporda arkadaşlar içeride lenflerde ya da yakınlarda kalan tümörlerin olup olmadığına karar veriliyor. Ve eğer içeride kalan tümörleriniz varsa arkadaşlar maalesef bunların tek yöntemi atom dedikleri yöntem. Başka yöntemlerle bunları yok etmek mümkün değil. Arkadaşlar ameliyattan nasıl korkmayıp ameliyat olduysanız ya da olacaksanız ki korkulacak bir şey yok. Daha önceki videolarda bundan bahsettim. Atomdan da hiç korkmanıza gerek yok. Başıma gelen bir olayı anlatayım. Ameliyat daha gerçekleşmemişken ameliyat olmadan önce devlet hastanelerinde veya özel hastanede mi olayım diye araştırma yaparken devlet hastanesinde sıra beklerken yaşadım bu olayı. Yanımda 3 tane teyze birbirleriyle konuşuyorlardı ve sürekli birbirlerine ay atom çok kötü, başım döndü, işte orada insanın psikolojisi bozulur, beni mahvetti gibi yorumlar yapmıştı ve annemle birlikte gitmiştik doktora. Bunu duyan annem şok geçirdi ve hastaneden çıkar çıkmaz kadın ağlamaya başladı. Ne yapacak benim kızım? İşte atom ne? Kötü bir şey vesaire gibi. Atom odası karanlıkmış falan gibi böyle enteresan yorumlar. Arkadaşlar sakın bunları dinlemeyin. Atom odası hiç korkulacak bir yer değil. Atom da korkulacak bir şey değil. Tabii ki bütün hastalıkların zor süreçleri olduğu gibi bizim hastalığımızın da zaten ki adından bir kere zorluğa başlıyoruz. Zor süreçleri var. Ama arkadaşlar çevredeki o baskıcı anlatımlara kanmayın. Öyle korkulacak ya da işte tuzsuz beslenilecek, aç kalınacak gibi bir durum söz konusu değil diye önce özetleyeyim atom olayını, sonra başlayayım arkadaşlar. Atom almaya nasıl karar verildi? Doktorumuzun ameliyat sonrası gönderdiği patoloji sonucu gelince arkadaşlar lenflerde de kalan nodüllerin olduğunu ve bir boyun ultrasonu çekiliyor tabii ki. Bir atom almamız gerektiğini, atom dozunu da nükleer tıbbın belirleyeceğini arkadaşlar söylendi. Benim hastanem özel bir hastaneydi ve Açıkçası atom ücretleri çok fazlaydı arkadaşlar. Yani bana söylenen meblağ 3000 ila 8000 lira arası değişiklik gösterir deyince ben de bu sefer devlet hastanelerine başvurmak istedim. Bu arada arkadaşlar atomu ameliyat oldum hadi hemen atomu alayım gibi bir durum söz konusu değil. Ameliyat olduktan bir sene içerisinde atomu almanız mümkün oluyor. Yani eğer ameliyat olduysanız ve hala atom almamışsanız ve aradan 5 ay ya da 6 ay geçtiyse hiç korkulacak bir şey yok. Ameliyat olduktan bir sene sonra içerisinde, bir sene içerisinde atomu almanız mümkün. Ben Mart ayında ameliyat olmuştum ki zaten bir yaranın iyileşme süresini beklemek zorundalar bir ay. Ve diğer aylarda da koronavirüs nedeniyle hiçbir nükleer tıp ya da işte onkoloji çalışmadığı için bu noktada atom benim geç olmuştu. Ben arkadaşlar Mart ayında ameliyat oldum. Atomu Haziran'ın ortasında 15 Haziran'da aldım. Yani arada bayağı bir zaman farkı var, 3 aylık gibi. Bu korkulacak bir şey değil dediğim gibi. Sadece üzerinizde atom alacağım, atom alacağım stresi belki biraz olabilir ama açıkçası dediğim gibi korkulacak bir şey yok. Atom almama karar verilince ben arkadaşlar özel hastanelerin ücretleri fazla gelince devlet hastanelerine yöneldim ve Avrupa yakasında bir devlet hastanesinde bir nükleer tıp bölümüne başvurdum. Şimdi neden nükleer tıp diyeceksiniz? Arkadaşlar atom nükleer enerji olduğu için, yani bir radyasyon verileceği için buna açıkçası nükleer tıp bölümü bakıyor. İnternetten arkadaşlar nasıl randevu alıyorsanız ya da 182'den nükleer tıp bölümüne randevunuzu alıp başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Gittiğinizde aynı polikliniğe gittiğiniz gibi bir doktor sizi karşılıyor. Benim doktorum da çok kibar bir kadındı. Ve elinizde arkadaşlar mutlaka patoloji sonuçlarınız ve boyun ultrasonunuz olmasıyla birlikte incelemelerini yapıyor ve sizi bilgilendiriyor. Arkadaşlar atomun da sırası var tabii ki. Ben ilk sıradaydım çünkü koronavirüs patladığı için hiç kimse başvurmamıştı. Ben işte o etki yavaş yavaş inince nükleer tıp bölümü de çalışmaya başladığı andan itibaren başvurmaya başladığım için ilk ben alacaktım atomu. Onun için çok bir sıra beklemedim açıkçası. Hemen gittim, doktorumla görüştüm. Doktoruma verdiğim raporlar dahilinde benim atom dozuma karar verildi. Arkadaşlar atom dediğimiz şey aslında şu. İçeride kalan tümörler bir radyasyon etkisiyle öldürülmesi. Yani aslında atom sizin vücudunuza yüklenecek olan bir radyasyon seviyesi. Radyasyon çok yüklü olduğu için çevreye zarar vermemek açısından da atomdan sonra bir tecrit süresi, yani kimseyle temas etmeyeceksiniz, yakınlaşmayacaksınız gibi bir süreç söz konusu oluyor.
Doktoruma gittiğimde bana çeşitli bilgilendirmeleri kendisi de yaptı zaten. Şundan bahsedeyim arkadaşlar. Atomu alacağınıza karar verildiği an atomdan bir ay önce ya da hastalığın seyrine değişiklik olarak 2 hafta, 3 haftalık sürelerde bir atom diyetine girmeniz gerekiyor. Bununla ilgili, atom diyeti ile ilgili her şeyi bir sonraki videoda anlatacağım zaten. Doktora gittiğimde doktor da bir aylık bir süreçte diyete girmem gerektiğinden bahsetti ve bir ay sonunda atom alacağımı söyledi. Yani beni ameliyat eden doktorla aynı fikirdeydi arkadaşlar nükleer tıpta da. Çünkü benim lenflerimde de tümörlerim mevcuttu ve tümörlerin temizlenmesi gerekiyordu. Bir ay kadar bir diyet sürecim oldu. Dediğim gibi bir sonraki videoda diyet sürecimi anlatacağım. Ve atomun dozu arkadaşlar o an karar verilmedi. Hastane yatışınızdan 2-3 gün önce atom dozunuz belli oluyor ve hastane sürecine öyle yatmış oluyorsunuz. Yani bir sonraki videoda atom öncesi neler oluyor, tam olarak atom ne işe yarıyor ve diyeti nasıl uygulamanız gerekiyor, bunlardan bahsedeceğim. Hoşça kalın.